Çıktığı günden beri tartışmasız en iyi gerçek kablosuz kulaklık bildiğiniz gibi Sony'nin WF-1000XM4 modeliydi. Uzun bir pil ömrü, iyileştirilmiş ses performansı ve muazzam bir aktif gürültü engelleyici performansı diğer tüm rakiplerden ayırıyordu. Ancak bildiğiniz gibi geçtiğimiz dönemde Sennheiser Momentum True Wireless 3 tanıtıldı. Ben de bu kanalda iki kulaklığı da detaylı olarak incelemiştim ve sizlere de demiştim bu iki kulaklığı detaylı olarak karşılaştıracağız diye. İşte bu video o video. Öncelikle bu kulaklıklardan birini satın almayı düşünüyorsanız aşağıya bir link bırakıyorum. Buradan güncel fiyatlara bakabilirsiniz. Bu bir affiliate linktir arkadaşlar. Ürünleri buradan güvenle satın alabilirsiniz. Evet, herkesin merak ettiği konuyla başlamak istiyorum. Ses performansı. Normalde biliyorsunuz bu tarz incelemeleri ben aslında hemen çekerim ama biraz daha vakit geçmesini istedim açık konuşmak gerekirse. Biraz daha bu iki kulaklığı uzun uzun deneyimlemek istedim ve yapmış olduğum testlere istinaden bugün yorumlarımı paylaşacağım. Öncelikle teknik verilere bakalım. Sony'nin içerisinde 6 mm'lik bir sürücü varken Sennheiser'ın içerisinde 7 mm'lik sürücüler var. Sennheiser'lar 5 Hz ile 21.000 Hz arasında bir ses frekansını bizlere sağlarken Sony ise 20 Hz ile 40.000 Hz arasındaki bir ses aralığını bizlere yaşatabiliyor. Günün sonunda iki kulaklığı da uzun uzun test ettim arkadaşlar ve biliyorsunuz ben çok uzun zamandan beri kendi şahsi tercihim olarak Sony'yi tercih ediyorum ve gerçekten çok memnunum bu kulaklıktan. Ancak Sennheiser'ın sesi bana biraz daha parlak, biraz daha keskin ve daha dolgun basları veren bir kulaklık olarak yer etti artık. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim sizlere. Aynı zamanda sesin yüksekliği de yine Sony ile kıyaslandığı zaman biraz daha olsa yüksek. Normalde Sennheiser kullanıcıları belki bu dediğime şaşırmış olabilir. Çünkü özellikle Sennheiser Momentum True Wireless 3 ile beraber artık firma el değiştirdi. Farklı bir firmaya satıldı. Detayları biliyorsunuzdur belki. Buradan sonra aslında Sennheiser biraz daha böyle o kendi karakterinden uzaklaşmış. Özellikle Momentum True Wireless 2'den 3'e geçecek olan kişiler burada farklı bir ses karakteriyle karşılaşacak. Önceki seri daha geniş sahneli ve doğal bir karakteri vardı açıkçası. Ancak şu anda Sennheiser'da böyle standart kulaklıklar gibi olmuş. Nasıl diyelim? Çok daha yüksek bir sesi, daha dolgun bir basla beraber böyle bangır bangır dinamik bir sesi bizlere sağlıyor. Normalde Sennheiser'dan böyle bir şey beklemeyiz. Benim genelde Sennheiser incelemelerimde hep söylediğim bir konu vardır. Bu da hep ses kalitesi gerçekten çok iyi ama ses bir tık az gelecektir. Ona göre alın derim hep. Ama bu sefer Momentum True Wireless 3'te bu konu tamamıyla ortadan kalkmış. Böylelikle ses performansı konusunda Sennheiser'ın Sony'ye göre daha parlak, daha berrak, sahne derinliğinin daha geniş olduğu, basların daha dolu olduğu, ses yüksekliği olarak daha yüksek bir performansı bizlere sağlayan bir kulaklık olduğunu söyleyerek özetleyebiliriz ses kısmını. Tabi hatırlatmakta da fayda var. Sony'nin aynı zamanda bir uygulaması var. Bu uygulama üzerinden uzamsal sesi açabiliyorsunuz. Böylelikle farklı bir deneyim yaşayabiliyorsunuz. Aynı Apple AirPods'larda olduğu gibi. Ancak Sennheiser'da bu özellik bulunmuyor. İki cihazın da uygulamasında equalizer ayarları mevcut. Buradan ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz kendi müzik zevkinize göre.
Şimdi ise mikrofon performansına geçtik. Sony'nin sessiz ve kapalı bir ortamdaki ses performansı işte aynen bu kalitede arkadaşlar. Şimdi ise sıra Sennheiser'da. Yine aynı sessiz ve kapalı bir ortamdaki mikrofon performansı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ise dışarı çıkacağız ve dışarıdaki mikrofon performansını da kısaca test edeceğiz.
Evet, şimdi dışarı çıktık ve Sony'nin mikrofon performansını yine her zamanki mekanımızda arabaların gürültüsü eşliğinde
Test ediyoruz arkadaşlar. İşte performans böyle. Şimdi bir de Sennheiser'a bakalım. Evet, şimdi ise yine aynı ortamda Sennheiser'a sıra geldi ve Sennheiser'ı test ediyoruz arkadaşlar. Şu anda yine aynı ortamda yine arabalar geçiyor ve böylelikle iki cihazın da mikrofon performansını hem içeride hem de dışarıda test etmiş olduk. Sizce hangi mikrofonun performansı daha başarılıydı? Yorumlar kısmında buluşalım.
ANC yani aktif gürültü engelleyici performanslarından bahsetmek istiyorum. Sony kutunun içerisinden silikon uçlu bir kulaklıkla değil, köpük uçlu bir kulaklıkla geliyor. Böylelikle zaten 1-0 önde başlıyor pasif izolasyonda. Bu çok önemli bir nokta. Zaten kulaklığı kulağınıza taktığınız zaman Sony'de böyle dünyadan bir kopuyor gibi oluyorsunuz hafif. Sonrasında aktif gürültü engelleyici geldiği zaman ise iş tamamıyla bitiyor. Yani şu anda bence piyasada bulunan en iyi aktif gürültü engelleyicili gerçek kablosuz kulaklık diyebiliriz Sony için. Sennheiser'ın da performansı fena değil ama tabii ki silikon uçlu kulaklık olması ve aktif gürültü engelleyici performansının da Sony'den bir tık daha aşağıda olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. O yüzden burada esas önceliğiniz aktif gürültü engelleyici ise Sony doğru tercih olacaktır arkadaşlar. İkisinin de uygulama kısmında çeşitli aktif gürültü engelleyici ayarlar var. Mesela Sennheiser'da anti-wind yani rüzgara karşı farklı bir bölüm var ve adaptive noise cancellation diye geçiyor mesela Sennheiser'ınki. Sony'de de farklı farklı teknolojiler var ve burada aktif gürültü engelleyicinin de seviyelerini ayarlayabiliyorsunuz kademe kademe. Ve aynı zamanda şeffaflık modu da bu iki kulaklıkta bizlere sunulmuş. Bunların da çeşitli ayarları yine uygulama üzerinden ayarlanabiliyor. Gelelim pil performansı kısmına. Pil performansı kısmında Sony'nin kulaklıkları bizlere 8 saatlik bir pil performansını sağlıyor. Sennheiser burada 6,5 saatlik bir performansı bizlere sağlıyor. Yani Sony'nin performansı daha yukarıda. Şarj kutusuyla beraber toplam olarak baktığınız zaman 36 saatlik bir performansı Sony sağlarken burada Sennheiser 28 saati bizlere sağlayabiliyor arkadaşlar. İkisinin de pili 0'dan 100'e 1,5 saatte doluyor. İkisinde de hızlı bir şarj özelliği var. Sony 5 dakikada, Sennheiser 10 dakikada 1 saatlik müzik performansını bizlere sağlayacak kadar hızlı bir şekilde dolabiliyorlar. İkisi de USB tip C üzerinden şarj oluyor ve ikisinin de kutusu bizlere kablosuz şarjı destekli bir şekilde geliyor. Tabi performans olarak baktığınız zaman burada da kazanan yine Sony oluyor. Bağlantı kısmına geldiğimiz zaman ise Sony'nin ve Sennheiser'ın ayrı ayrı ön plana çıktığı noktalar var. Sennheiser kısmına baktığımız zaman SBC, AAC, aptX, aptX adaptif olmak üzere çeşitli kodeklerle bizlere sunulmuş. Burada Sony'ye geldiğimiz zaman ise SBC, AAC ve LDAC kodeği ile beraber bizlere sunulan bir kodek sistemi var. Biliyorsunuz zaten LDAC Sony'nin kodeği olduğu için muhtemelen Sony burada sadece LDAC'i koymuş, aptX vesaire koymamış ama günün sonunda baktığınız zaman LDAC buradaki en üst seviye aktarım kodeği. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Tabii ki bu kulaklıkları aldığınız zaman eğer iPhone'la kullanıyorsanız ne LDAC'iniz var ne aptX'iniz var. Bununla ilgili olarak LDAC ya da aptX destekleyen bir telefon kullanırsanız bu kulaklıklardan maksimum seviyede faydalanırsınız arkadaşlar. Günün sonunda ben de iPhone kullanıyorum ve bu testleri ona göre yaptım. LDAC ya da aptX ile test etmedim arkadaşlar. İkisi de Bluetooth 5.2 sürümüyle bizlere sunulmuş. Burada Sennheiser aynı anda iki cihaza bağlanabiliyor arkadaşlar. Sennheiser'ın ön plana çıkan noktası bu. Ancak Sony'de bu özellik yok. Aynı anda tek cihaza bağlanabiliyorsunuz. İki kulaklığı da tek tek kullanabiliyorsunuz. Yani sağ kulaklık ve sol kulaklık olmak üzere tek tek kullanılabiliyor arkadaşlar. Bu da yine güzel bir nokta. Aynı zamanda Sony kısmında bir Google Fast Pair özelliği var. Yani Android telefonlarla bağlanırken çok daha hızlı bir şekilde bağlantı kurulabiliyor. Bunlara ek olarak video izlerken, dizi izlerken vesaire herhangi bir gecikme problemlerinin de olmadığını söylemek istiyorum. İki kulaklıkta zaten bu seviyede bir kulaklık alıyorsanız böyle bir problem yaşamazsınız. Şimdi gelelim gövde kısmına. Gövde kısmında ilk olarak tabii ki şarj kutularıyla başlayalım. İki kulaklığı da elinize aldığınız zaman Sennheiser'ın vermiş olduğu hissiyat daha premium. Bunun da sebebi aslında Sony'nin tamamıyla plastik bir kaba sahip oluşu ve Sennheiser'ın kumaş kaplı bir şarj kutusuyla beraber bizlere sunuluyor olması. İki şarj kutusunun da üzerinde tip C giriş var ve ikisinin üzerinde de yine bir LED ışık görünebiliyor. Böylelikle pilin ne kadar kaldığını vesaire buradan anlayabiliyorsunuz. Boyut kısmında Sony burada ön planda çünkü daha ufak ve daha taşınabilir bir yapısı var ve aynı zamanda biraz daha oval. Burada Sennheiser'a geldiğimiz zaman daha dikdörtgen bir yapı var. Özellikle böyle şort giydiğiniz zaman ya da pantolon giydiğiniz zaman bu biraz daha büyük kalabilir. Tabii ki çantaya attığınız zaman ikisi de aynı seviyede. Çizilebilirlik konusuna geldiğimiz zaman Sony tamamıyla plastik bir yapıya sahip olduğu için çok daha rahat çizilebilir arkadaşlar. Sennheiser'ı çizmek pek kolay değil çünkü demin bahsettiğim kumaş yapısı mevcut. İkisinin ağırlığına baktığınız zaman biri 41 gram, biri 66 gram. Arada 25 gramlık bir fark olduğunu söylemek istiyorum. Bunlara ek olarak ikisinde de IPX4 sertifikası var. Yani su sıçramalarına karşı ve tere karşı dayanıklı. O yüzden hani yağmurda vesaire ya da spor yaparken kullanabilirsiniz ama suya direkt atarsanız o zaman fazla ömürleri yok bu kulaklıkların. Bunun da altını çizelim. İkisinde de kulaklık algılama sensörü var. Yani kulağınıza taktığınız zaman müzik otomatik olarak başlıyor. Çıkardığınız zaman otomatik olarak duruyor. Kulaklıkların kendilerine geldiğimiz zaman ise Sennheiser bir önceki nesle göre daha ufak ve daha kompakt bir gövdeye sahip. Özellikle Sony ile kıyasladığımız zaman daha ufak bir gövdesi olduğunu söyleyebilirim. Ve burada kulağınıza oturma kısmında genellikle Sennheiser'ın daha iyi oturduğu söyleniyor. Ancak iki kulaklık da benim kulağıma rahat bir şekilde oturdu. Burada sizin kendi kulak yapınız nasılsa ona göre bir kulaklık almanız lazım ama tabii ki bunu almadan önce test edemiyorsunuz. Böyle bir sıkıntı ne yazık ki mevcut arkadaşlar. Demin aktif gürültü engelleyiciden bahsederken söylemiştim ama burada Sony'ye diğer kulaklıklardan ön plana çıkaran bir özellik ise kulaklığın kendinden köpük uçlu kulaklıkla geliyor olması. İsterseniz tabii ki Sennheiser'da da bunu harici olarak satın alabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle Sony'deki deneyimi de yaşayabilirsiniz. Bu kulaklık ucu sayesinde çok daha iyi bir pasif izolasyonu bizlere sağlıyor ve aslında kulağınıza daha iyi oturduğu için ses performansını daha iyi bir şekilde alıyorsunuz. O yüzden bence eğer Sennheiser'da tercih edecek olursanız harici bir köpük uçlu kulaklık ucu satın almanızı öneririm. Uygulama kısmına geldiğimiz zaman ise iki kulaklığın da kendisine has uygulamaları var. İkisi de hem iOS hem de Android üzerinde sorunsuz çalışabiliyor arkadaşlar. Ancak Sony kısmına geldiğiniz zaman kulaklıkta çok daha fazla ayarlayabileceğiniz ayar bulunuyor. Aktif gürültü engelleyici, şeffaflık ayarı, DSEE Extreme özelliği, 360 Reality Audio, Speak to Chat gibi bir sürü farklı teknolojiyle beraber bizlere sunuluyor. Zaten biliyorsunuz Sony'nin diğer kafa üstü kulaklıklarında da Bu tarz teknolojiler var ve aslında diğer rakiplerinden ön plana çıkıyor. Sennheiser kısmına geldiğimiz zaman aktif gürültü engelleyicinin ayarları, şeffaflık ayarı, burada anti-wind özelliğinden bahsetmiştik demin, rüzgara karşı olan bir ayarı var. Bunlara ek olarak Sound Zones özelliği var. Bulunduğunuz ortama göre sesin ayarını değiştirebiliyor ve Sound Check özelliği de yine bizlere sunulmuş burada. Ancak demin de söylemiştim zaten, dokunmatik ayarlanabilme kısmında burada Sennheiser bir tık önde ama genel olarak teknolojiler ve aynı zamanda ayarlamalar kısmında burada Sony'nin uygulaması daha başarılı. Fiyat kısmına geldiğimiz zaman ise şu anda videoyu çektiğim gün fiyatlar 3800'ü 4800 TL idi. Sennheiser burada pahalı olan kulaklık. Ancak siz aşağıdaki linke tıklayarak güncel fiyatları alabilirsiniz. Bazen indirime giriyorlar. O yüzden sürekli olarak kontrol etmenizi öneririm arkadaşlar. Arada 1000 TL'lik bir fark var. Bugünün sonunda ben hangisini tercih ediyor olacağım derseniz burada bağlantı konusunda Sennheiser bir takım bağlantı problemleri yaşıyordu. Özellikle metroda böyle bağlantı kopmaları yaşadım Sennheiser kısmında ve güncelleme gelmesine rağmen henüz daha bu düzelmedi. Bu yüzden biraz da zaman tanımıştım bu videoyu çekmek için ama hala da düzelmediğinin altını çizmek istiyorum. Bağlantı konusu sizin için bir problemse, ara ara gidip gelmesini dert etmiyorsanız daha yüksek bir ses, daha net bir ses, daha dinamik bir ses için Sennheiser tercih edilebilir. Ancak günün sonunda daha iyi bir aktif gürültü engelleyici, sorunsuz bir bağlantı performansı ve güzel bir ses performansı arıyorsanız burada nispeten daha ucuz olan Sony'ye de göz atabilirsiniz. Peki ya sizin tercihiniz hangisi? Siz hangi kulaklığı şu anda kullanıyorsunuz? Sony mi, Sennheiser mı yoksa başka bir marka mı? Yorumlarda buluşalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz mutlaka beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bana destek olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.